Merhabalar, bu eğitim videosunda sizlere siparişinizin irsaliyelendirilmesi işlemini göstereceğim. Bunun için bir sipariş girelim. Yeni alınan sipariş. Carimi seçelim. Stoğumuzu seçelim. Birim fiyatlarımızı belirleyelim. Birim fiyatlarımızı belirledikten sonra kaydedelim. Daha sonra irsaliyeler alanına gelelim. Mouse ile sağ tık, yeni satış irsaliyesini seçelim. Az önceki carimizi seçelim. Açıklama alanına geldiğim takdirde mouse ile sağ tık yapıyorum ve sipariş bağlantısına tıklıyorum. Bu müşterim için az önce vermiş olduğum siparişlerini buradan seçebilirim. on adet değil de beşer adet olsun. Bunları müşterimize irsaliyelendirelim ve kaydediyorum. Daha sonra siparişlerimize gelelim. Siparişlerimizi kontrol ettiğim takdirde karşılanan miktarın beş adet, kalan miktarın da beş adet olduğu gözüküyor. Tekrar irsaliyelerimize gelelim. Yeniden bir satış irsaliyesi oluşturalım. Carimizi seçelim. Mouse ile sağ tıklıyorum ve sipariş bağlantısına tıklıyorum. Siparişlerimi seçtiğim takdirde daha öncesinde beş adet olarak girdiğimiz için ve toplamda on adet sipariş aldığımız için şu anda elimizde kalanlar da beşer adetti. Bana kalan miktarlarımı getirdi tekrar ve kaydediyorum irsaliyemi. Bu iki irsaliyelerimi de tek bir faturada toplayalım. Bunun için faturalara geliyorum. Satış faturasına tıklıyorum. Carimi seçiyorum. Mouse ile sağ tıklıyorum ve irsaliye bağlantısına tıklıyorum. Bu müşteriye ait olan faturalandırılmamış irsaliyeler gelecek karşıma. İrsaliyelerimi seçiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi iki irsaliyemi tek bir faturada da topladım. Daha sonra faturamı kaydediyorum.